Rize'de Fırtına Deresi üzerinde kurulan Zilkale dereden 100 metre yüksekliktedir. Orta Çağ'da kervanların güvenliğini sağlamak amacıyla kurulmuştur. İçerisindeki iki el topu bugün Trabzon Müzesi'nde sergilenmekte ve Osmanlı'nın ele geçirmesinden sonra da bu kalenin aktif bir şekilde kullanıldığı bilinmektedir.
Evet. Rize Zilkale'deyiz. 65 yaş üstüne ve öğrenciye indirimli. Onun dışında kişi başı 7 TL'ye giriş yapıyorlar. Muhteşem bir manzarası var. Şöyle ilerliyoruz. Evet. Aşağıya doğru müthiş bir yüksekliği var. Zilkale giriş kapısı diyor. Şöyle giriş yapıyoruz. Evet. Bayağı bir tırmandık. Muhteşem, çok güzel bir ormanı var, yeşilliği.
Kapıdan geçen yük hayvanlarının.
Evet. Şu şekilde kaleye tırmanmaya devam ediyoruz. Koridor diyor. Yaklaşık 36 metre uzunluğunda ve 1,5 metre genişliğinde koridorun bir ucunda kuzey yönündeki sahanlık, diğer ucunda güney yönündeki mutfak ve yaşam alanları yer almaktadır. Kuzey yönünde 15 metrede kalenin muhafız odasının ve ibadethanesinin bulunduğu avluya açılan 9 basamaklı bir merdiven yer alır diyor. Evet. Evet, dumanlar dağların üzerine çökmeye başladı. Altta dere. Şu şekilde tırmanmaya devam ediyoruz. Evet, yukarı çıktıktan sonra bir kapı. Hemen orada küçük bir alan, bank atmışlar. Burası muhafız odası olarak geçiyor. Hemen yanında da küçük ibadet alanı yer alıyor. Koridora tekrar geri çıkıyoruz avluya. Evet. Burası da kalenin avlusu ifade edildiğine göre. Şimdi hemen merdivenlerin yanında da ibadethane. Evet, o da demek ki orası gösterdiğimiz küçük alan daha bu tuvalet olarak kullanıyor. Burası da ibadethane olarak muhafız için geçiyor. Büyük ihtimalle de evet, kıble böyle. Kıble böyle.
Kandil koyulan yerler, oturulan yer ve hemen merdivenlerin yanından çıkmaya devam ediyoruz. Merdivenlerden çıkınca daha da güzel bir manzara karşımıza çıkıyor. Dere karşımızda. Evet. Evet. Basamaklardan çıkıyoruz. 4 katlı kule diyor. Şöyle. Büyük ihtimalle o menfezlerde, açık yerlerde kalaslar vesaire vardı. Yukarıya askerlerin çıkacağı. Şöyle karşımıza çıkıyor. Evet, 4 katlı kule diyor. Avluda 10 basamakla çıkılan alanda 5 basamaklı kuleye ulaşılmıştır diyor. Evet, bu tarafta da yıkılmış kemerli kapı diyor. İlerliyoruz. Şöyle.
Oturayım şuraya, çek beni.
Şanlı bayrağımız.
Yere oturayım.
Evet, kalenin giriş alanı.
Şapkayı çıkar bir kere şapkası.
Dere. Karadeniz'in ucu bucağı olmayan yeşil dağları, tepelerine duman çökmüş. Evet, böylece Zilkale gezimizi de tamamladık. Büyük ihtimalle gözetleme kulesi gibi muhafızların yer aldığı. Çünkü muhafız odası var, ibadethane var, küçük silah, araç ve gereçlerin saklandığı bir yer var. Yine savunma alanı var. Onun dışında bir şey yok. Demek ki birkaç tane askerin gözetlediği, haber verdiği bir alan. Gerçekten her alana bakış alanı olan bir konumda yapılmış muhteşem bir manzarası, temiz bir havası var.
Zilkale'yi denizden 750 metre yüksekliği, Fırtına Deresi'nden 100 metre yüksekliği sebebiyle o muhteşem konumunu muhakkak görmelisiniz. Ayrıca Rize'de Palovit Şelalesi, Pokut Yaylası, Ayder Yaylası'nı da muhakkak ziyaret etmeli. O yaylalarını da görmeden bölgeden ayrılmamalısınız.